Merhaba arkadaşlar. Bugün haftaya geldik.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün Buğlemciğimizin, Ece'nin kuzeninin, yani benim ablamın kızının doğum günü. Şimdi buraya Karafırın'a geldik. Waffle yaptıracağız. Çünkü Buğlem pasta yemeyi fazla sevmiyor. Onun istediği olsun dedik, değil mi Ece?
evet.
E, Buğlemciğime güzel böyle meyveli, bol meyveli, çikolatalı bir waffle yaptıracağız.
Anne.
Onunla kutlayacağız. Ece ile şu an bekliyoruz.
Anne.
Efendim çiçeğim.
Bana da alır mısın?
Alırım.
Ama şundan alır mısın?
Bir bakalım, ona göre karar verelim, tamam mı? Heyecanlı mısın Ece? Buğlem'in teyzenin dükkanına gideceğiz.
Evet, arkadaşlar.
Ablamın ileride dükkanı var. Hı.
Bugün bu deminde kalacağım ama annem akşamdan alacak bak.
Evet, bugün bir kız kıza bir parti yapacaklar kuzenlerle. Dükkandan sonra eve geçecekler. Orada biraz takılacaklar. Sonra akşamleyin ben Buğlem'le Ece'nin kutlaması bittikten sonra Ece'yi alacağım.
Arkadaşlar bak anneme yapışkan yapıştırdım öyle.
<laughs>
Sonra da evde yapıştırmıştım.
Ece ne kadar ağzına büyük sakız var ya. Kocaman bir sakız var.
Çünkü, çünkü çiğnemiyor. Çiğneyemiyor.
Çiğnemiyor musun? Çiğnemiyor musun?
Çok zor.
Hı, çok var. Ececiğim, şimdi tatlımızı alacağız ve Buğlem'e iyi ki doğduğunu yapacağız.
Arkadaşlar ne? Anne, anne.
Heyecanlı mısın ya? Biraz Buğlem'in doğum gününden bahsedelim.
Anne, şundan çikolata alsana.
Arkadaşlar şurada pastalar da var ama Buğlem, ama anneciğim bugün Buğlem'in günü.
Şundan bu.
Buğlem'in günü olduğu için Buğlem waffle seviyor. Onun için Buğlem'e waffle alacağız. Pastayı çok sevmiyor Buğlem. Senin doğum gününde sana pasta alırız, olur mu?
Ne ben seveyim? Tamam.
Arkadaşlar paketimiz geldi. Şimdi Ece şu meyve suyusunu, limonatasını bitirsin. Gideceğiz. Parti başlasın. Bu pakette şu an Buğleşimin waffle'ı var. Çok seviyor waffle'ını.
Anne de ben de üfleyecek miyim?
İkiniz birlikte üflersiniz. Ben ona mum da dikeceğim.
Ama hayır ya, ikimiz de üflemeyiz.
Koyacağım.
Ben üfleyeceğim.
Tamam, sırayla ama ilk Buğlem üfleyecek, tamam mı?
Tamam.
Hı, sonra sen.
Ama ben kendimi üfleyebiliyorum.
Ben zaten bir tane almadım anneciğim. Fazla aldım. Seninkini ayrı üfletirim, olur mu?
Anne ben kendimi üfleyebiliyorum mu?
Evet, üfleyebiliyorsun. Benim kızım da büyüdü arkadaşlar. Ece'nin Ocak'ta doğum günü var. Çok az kaldı ona da. Ona bir doğum günü kutlayacağız.
Ama arkadaşlar anne anne doğum günü üçü üçü kaldı.
Evet anneciğim, onu üç yaşında kutlamıştık. Şimdi sen deniz kızı istiyorsun.
Evet.
Evet. Hadi iç bakalım. Gideceğiz arkadaşlar. Ben de kendime öyle çay söyledim. Ece'ye de limonata söyledik.
Anne böyle yapabilir miyim?
Yapabiliriz. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bakalım Buğlemciğimiz neredeymiş?
Ay şunu çıkar mısın?
Ece de bakalım bayağı heyecanlı.
Anne. Burada.
Bakalım bakalım neredeymiş?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Benim bugün Buliş'imin doğum günü.
Anne ben oraya bakacağım.
Aşkımın. Tamam. Ecoş hemen diğer kuzenin yanına gidiyor. Buğlemciğime bugün sürpriz yaptık canım kızıma. Arkadaşlar Buliş'imin waffle'ı, çünkü neden? Buğlem pasta fazla sevmiyor. Ben de ona waffle aldım.
Anne.
Şimdi birlikte süsleyeceğiz.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım Buğlemciğim waffle'ını istediği gibi süslesin. Biz de izleyelim.
Anne ben bunu, ben bunu yapacağım.
Onun ismi ne? Kivi.
Ki evet ki.
Ama anneciğim yiyece... Dur bir dakika, yiyeceğin kadar koyalım. Bir de çatalla koyalım. El sürmeyelim. Buğlem çilek sevdiği için ben çilekten fazla aldım. Çünkü bugün Buliş'imin günü. <laughs> O zaman süslemeler başlasın.
A few moments later.
Arkadaşlar Buliş'im çilek sevdiği için diğer meyvelerden koymak istemedim. Waffle'ına sadece çilekli yaptı. Kendisi süsledi gördüğünüz gibi. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Buğlemciğim doğum günü tekrardan kutlu olsun.
Anne.
Seni çok seviyoruz.
Anne.
Efendim.
Ben açabilir miyim?
Tamam, açabilirsin. Ece'nin aklı hala kivide. Arkadaşlar Buğlemciğim sizinle birlikte waffle'ını üfleyecek. Tekrar iyi ki doğdun diyelim mi? Diyelim.
Diyelim.
<laughs> İyi ki doğdun aşkım.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Buğlemciğimin doğum günü kutlamak isterseniz yorumlara bekliyoruz. Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Burada da teyze <laughs> iş yapıyor. Arkadaşlar bu da ablamın mobilya mağazası.
Anne, ben, ben koyabilir miyim?
Buradan da güzel videolar gelebilir.
Anne.
Takipte kalın.